Oh my god. Buranın karşısı Almaty'nin en büyük süpermarketi. Para çekiyoruz. bin tenge yetmiş sekiz T L. Gördüğünüz bir Kaspi Love. Love. <laughs> Burada gördüğünüz bir Kaspi uygulaması var. Burada her şey yapabiliyorsun. Uçak biletiniz, tren biletinizi, telefon almak istiyorsunuz. Hatta burada kredi bile çekebiliyorsunuz. Kazakistan'ın büyük süpermarketinde en çok ilgimi çeken bir şey göstereceğim. Burada alkol fiyatları çok ucuz. Yani en pahalısı bak dört yüz kırk tenge, otuz T L bile değil bakın yirmi beş T L. O kadar ucuz ki yani alkoller burada var ya su fiyatına. Oo çok büyükmüş lan bu. beş yüz miligramlık sekiz yüz beş tenge, elli T L. O kadar çeşitli alkol var ki bu. Su almayıp alkol alırsanız daha ucuza gelir. Bakın bu kadar söylüyor. Bu fiyatlar Kazakistan'da pahalı mı yoksa ucuz mu? Yorumlara bırakmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Şu su, bakın şu su dokuz yüz on tenge. sıfır beşlik bu su ne kadar? iki yüz yirmi tenge. A V M'ler içinde sadece alkolün bulunduğu reyonlarda böyle hediyelik alkolleri alacağınız, böyle hani havalimanlarında olur ya, duty free dediğimiz aynı konsepte böyle süpermarketlerde de var. Alkolün başkenti Kazakistan'a hoş geldiniz. <laughs> Alkolleri kaç litre istiyorsanız alabiliyorsunuz. Bizim Efes'ten de geçilmiyor ha buralar. Bakın Efes altı yüz altmış litrelik sütler dört yüz kırk beş tenge. Ekmeğin fiyatını da merak ettik demeyiz. iki yüz doksan tenge. Her süpermarketin içinde böyle oturma alanları var. Tekrar yeni bir kafeye gitmektense bu alanlarda yiyecekleri burada tüketebiliyorsunuz. Yağın da fiyatı dokuz yüz otuz tenge. Havuç iki yüz yirmi tenge. Menemenin canı kilosu bin doksan tenge. Abi balık tüketemiyoruz demişsiniz. Balığı neden tüketemiyoruz? Sebebini açık ortada. dört tane uskumru var içinde. bin yedi yüz yirmi yedi tenge. Pringles hep diyorlar işte yurt dışında ucuz. iki bin tenge. Pringles'ın şu anda Türkiye'deki fiyatı ne kadar? Soğanın fiyatı dört yüz doksan beş tenge. Aa, olmazsa olmazımız tabii ki yumurta. otuz adeti bin iki yüz doksan dokuz tenge. Yani yüz T L. Kazakistan'ın en özel spesiyel böyle içeceklerinden bir tanesi at sütü ve kurt. Sadece Kazakistan'da bulabileceğiniz bir yiyecek. Özel bir peynirle yapılıyor. Tadını bilmiyorum ama çok övdüler. Orucumuzu kurt ve at sütüyle açacağız.